Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Lan kadın korkudan Müslüman oldu yela. Abi biz neredeyiz? Götümde. Oh, ya gerçekten biz neredeyiz? Cennetteyiz aşkım. Aşkım kelimesini al götüne sok. Ablamız sinirli. Bir şey diyeceğim ki çok fena şipledim. Bizi mi? Yok kanka anan. Sen de her boku şipliyon. Büyü yaparsam çarpılırsınız, ayağınızı denk alın. Bu neden cennette amk? Cehennemdeymiş. Cehennemde Fatiha okunur, tür her şey beklenir. Yerlerin ve göklerin tanrıları sizi yakacak. Oha, kadın cehenneme gitti ya. Tokatçı Hüseyin gelmiş. Lan sizin ne işiniz var? Uyuyum dedim. Orospu hun boğazlamış. Tokatçı ayağını denk al, ben seni birkaç sefer yendim. Gebe sen sus. Lan ben hamileydim. Bunu da gözü yeni açıldı amk. Naptın lan bebeğime sen, öldürmedin de mi senin ananı sikerim amcam. Yok bebeği bırakıp ben aşağıya atladım. Abi nerede ene 3. Se o ne yaparsın ki? Oha 3. sezonda mı geldi? Bu emcikoyu seni odaya almadı. Ay biliyorum travmalarımı. Söyleme unniye de. Ama sizi güzel tokatladım. Helal helal. Şimdi cennetteyiz ya, ne istesek veriyor mu? Tabii amk. Bebeğimi istiyoruz. Onu yapamıyoruz maalesef. Yeniden yaşamak istiyorum. Lan.